Gözleri şehla bir şizofreniye tutulmuş, tutkulu şiirler yazıyor, çarmıhla çelik çomak oynarken oyuna Allah'ı almıyordum. Ölümü önüme katıp kan toplar gibi taksirat topluyor, hurda ve pas ve pasaklı ihtiras arasında aklımla öpüyordum. Bir fuhuş mağduru olarak umudu, kara kutumun içinde. Ben yaşta biri sabahla anlaşıp ay olmaktan çıkacak değildi. Bir ölümden iki cenaze çıkarıp birini tartakladım. Diğeri kendi sesi olan bir cesetti. Cesaret edip adını soramadım. Aranızda dolaşıyor şimdi.